Selamünaleyküm arkadaşlar. Kışa girdik artık. Ekim'deyiz. Eylül'ün son günü. Baş horozlarımız bir yaşında. Kardeşim de. Bunlar da yeşilciler. CSG horozumuz. İki tane de onun tavuğu. Bir tanesi kardeşi, bir tanesi anaç. Bu da sütlaç astrolop kasada. Şöyle. Horozumun ekleminde bir şey var. Bulamadık bir türlü. Çocukluktan beri böyle. Düzelemedi. Bu da kardeşi. Güzel bir desenli hayvanlar. Horoz da güzel. Ayağı eşler ama. Eşler durumda şu an.